Evet, merhabalar. Bugün biraz heyecanlıyım çünkü tıfıllarla oynayacağım. Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu. Tıfıllar oyundan kalkalı ne kadar oluyor? Türk serverından bahsediyorum. Herhalde bir e, iki yılı falan devirmiştir ya. Ya o günden beri biz bu oyunda tıfıl kullanamıyoruz. Ta ki bu server'a başlayana kadar. Şimdi ben kolları sıvadım arkadaş. Aynı eskisi gibi böyle nakit çekmeden sadece tıfıllarla oynayabildiğimiz zamanlara giderek sadece tıfılla oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Karakterlerimiz standartta. E, Türk server'ı gibi değil işte. En büyük mutluluğum bunlar benim zaten. E, tabii, tabii ki de bunların bir adı var. William Kroll ve Duane Eddy. E, tabii tıfıl olarak aklımıza kalmış bu. O yüzden tıfıl diye hitap ediyoruz bunlara. Şimdi e, ben bunun ekipmanlarını da alacağım hemen. Şurada set item'de sadece ve sadece bunların setlerini gördüm. Diğerlerini de görmek isterdim fakat e, biraz zorlaştırmışlar işi sanki. Biraz daha güçlü olduğu için sanırım. Şimdi bakacağız. Bakalım bunların geri kalır bir yanı var mı diğer karakterlere göre? Evet, şimdi ekipmanlara geliyorum. Hemen buradan Duane Eddy ekipmanlarını giydiriyorum. Aynı şekilde kırmızıya geldik. Kırmızıda da işte <laughs> abi ya bir şey diyeceğim. Şu karizmaya bakar mısınız? Ben özlemiştim bunları harbiden bak. Çok merak ediyorum, oynanabiliyor mu acaba? Dövmemizde ne var? Efsane kurt dövmemiz var. Bunlar insana etki ediyor. Kalsın. Oha, yirmi beşer gün. Vallahi unutmuşum lan. <laughs> Bayağıdan beri girmiyorum kendi hesabıma. Şimdi silaha geldiğimiz zaman işler biraz tırt. Çünkü silah yok. Bakalım hediye kutusunda var mı bir şeyler? Abi hediye kutusunda silah var mı? Sanırım yok gibi ya. <laughs> Vallahi yok. Handgun diyor. Kullanılır abi. Ge- geçen videoda da kullanmak bayağı zevkliydi bunu. Bunu kullanalım. Önce şunu bir halledelim arkadaşlar. Standartta silahımız yok. Mecbur S L kalmak zorunda. Bıçağımız da yok. Tertemiz. Sıfır nakitsiz abi. No cash. İşte bu. Beklediğim an buydu. Hadi bakalım. Ee, A T'yi takalım şöyle. Buna Legend'ımız var. Takabiliriz. Tamam, bu nakit de olabilir. Lan sokarım Legend'da. Ayar var burada. Ayar oynayalım ya. Değil mi? Ayarı hiç oynamıyoruz. onuncu yıl skin'i. Bakalım ne kadar iyi. Başka bu ne abi? E T S X M S. Ee, yok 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 yok. Hadi buna da Legend koyalım ya. Bu da böyle kalsın. Zaten başka ekstra koyabileceğimiz hiçbir şey yok. Ee, envanter de bomboş zaten. Ha, sniper koyacağız. Kar doksan sekiz. Ha bu arada onunla da oynamayı deneyebilirim şunla. yüz otuz beş çok kötü yalnız ya. Bu kafadan bile tek atamayabilir. Gerçi atar bu server. Ya Türk server değil bu. Bakacağız abi. Hemen girdik. Ee, karakterlerimiz takılmış mı? Bir giren bazen bug falan oluyor biliyorsunuz. Takılmış. Ekipmanlara takılmış, her şey takılmış. Şimdi e, o da bulmamız gerekiyor. Hemen şöyle bir deathmatch hızlı diyeceğim de burada da arkadaş giriş oynayan yok ya. Ben yine Felipe'ye girmek istemiyorum şahsen. Yani Lima, Lima'yı da hiç sevmiyorum bu arada. Vallahi yine Felipe'ye gireceğiz gibi duruyor. Evet arkadaşlar, yine kaldık buraya. Arkadaş bıktım şu map'ten ya harbiden. Ben Türkiye'de de fazla tercih etmiyordum.
Bu ne abi? Hani doymadınız mı şu ninja'yı kullanmaya? Şimdi üstüme üstüme gelecek. Abi bir de bu çıktı. Bu ne? Abi hissiyat yok. Kafasına gitme hissiyatı yok arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? O kadar boktan karakterler. Hani mesela diğer karakterlerde böyle kafasına gittiğini hissedersin ama bunda öyle bir şey yok. Ama ölüyor. Böyle avantajı var. Tamam. Bu silah güzel bu arada da ses efekti çok kötü ya. Hani şu oyunda bu ses efektini hiç sevmiyorum. Hissiyat vermiyor. Mesela Legend'ın ses efekti çok iyi yani. Ama bunda öyle bir şey... Aa, <laughs> tıfıl kırdı. Kafanı bulursam. Çıkar kafanı. Bombalıyor. Tamam. Lan ben öldürmüştüm onu. Abi sen nasıl bir kase attın bana orada? Ah be, vuramadım. Allah Allah Allah. Uza. Sen de şöyle uza. Ah be. Evet arkadaşlar, şu an tıfılla oynuyoruz. Ne hissediyorsunuz? Bence hiç iç açıcı değil. Çünkü adam Ninja ile geliyor. Tetra ile mi? Rin mi? Öyle bir şey galiba. Onunla geliyor. E, tadımı tozumu kaçırıyorlar benim açıkçası. Şu görünmez karakterleri bu oyundaki akıbetini bilmiyorum ama iğreniyorum açıkçası. Ne yaptım orada bilmiyorum ya. Karla oynayacağım. Yer yok yani. Ufacık bir yer arkadan geliveriyor hemen. Hah. Kafa yedi. Kafasına gitti. Hayda. <laughs> Kafasına gittiğini hissedemiyorsunuz merminin. Bir de keşke kurt olmasaydı ya. İnsan olsaydı. Oh, oh. Adam yemin etmiş beni taramak için. Ha, nereden kükürüyor? Bir yerden kükürüyor. Uyan Enver. Gel. Oha! Nasıl geliyor üstüme gördünüz mü? Bak nereden çıkacaklar kim bilir ya. Tamam öldü. Sen de şöyle git. Gelin abi, yavaş yavaş geleceksiniz. Gel abi.
Tamam abi.
Madem Felip oynuyorsunuz, Felip oynarız biz de, gel. Yemin ettim Enver'i öldürmeye. Demiş, ne yap? Öl lan! Abi ölmüyor. Öl lan. Sen de öleceksin. Öldü. Bitti. Bitti abi, tamam. Al abi Legend'ı. Ah kar, kar değil Legend. Keşke karla oynayabilsem de oynanmıyor burada ya. Sniper odası belki yakalayabilirsek oynarız. Ama tıfılla oynanıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çabucak ölmüyor. İşte bak, pay to win olmadığı için ya da pay to win olsa bile önüne geçebildikleri için daha oynanan nasıl bir server. Fakat bunda da map sıkıntısı var abi. Niye giriş olmuyor? Giriş açıyorum, gel, gelen diyor. Bir de şu arkadan gelmeleri var ya, beni deli ediyor bak şu oyunda. Kafa attım, inşallah ölmüştür o. Bir yumruk canı kaldı. Buna inanmak istiyorum şu an. Eğme kafana. Kafana eğme. Siz, sizin suyunuz çok ısındı kardeşim. Nereye saklıyorsan kafanı? Gel buraya, gel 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 gel.
Defol. Al işte. Bu amına koyduğumun herifi base'imize kadar geliyor. Bunlar mal gibi bekliyor. Kim bilir nereye pustu o piçine ya. Ama sorun tıfılı değil. Sorun bu oyuncularla arkadaşlar. Çık. Abi şu an çok sinir oldum. Ya bunlar niye hep arkadan geliyorlar ya? Abi bizim adamlar... Kafayı yiyeceğim şimdi. Çık. Beni çok sinirlendirdiler arkadaşlar. Ama sakin kalacağım, yoksa hiç oynayamam bu oyunda. Siktir al işte, ben kaldım. Bizim takımdaki mal işte bu kadar olur yani. Anca böyle bir oynayış sergilersiniz. Dandik oyuncular sizi. Bir tane mermi atmaktan acizler amına koduklarım ya. Bak. Arkadan geliyor orospu çocuğu, kesin arkadan gelecek. Arkaya bakıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Ben iyiyim kardeşim. Ben her türlü bunlarla başa çıkabilirim. Sen şöyle bir kafanı al. Çok ben bu anı beklemiştim ya. O bir sana göster. Geri zekalı işte o böyle bir oyuncu bunlar. <laughs> Gelemezsin. Sen kimsin de geliyorsun. Gel. Gel. Abi adam nasıl tarıyor? <laughs> Heyecanımız kursağımızda kaldı mı bilmiyorum da bunlar sanki böyle bir tık layığıyla oynayamıyor gibime geliyor. Böyle çok dandikler, tamam mı? Ee, bir tane mermi atmaktan acizler. Sürekli arka oynuyorlar abi. Bu killerin hepsini arkalayarak aldılar yani. Siz de gördünüz zaten. Ha, tabii ben de arkama bakmayarak hata yapıyorum. Bir de şu adam Veper'le geldiği için ben bunu öldürme şansım çok azalıyor. Böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bak sen böyle mal gibi üstüme gelirsen ölürsün ama. Yani benim oyunculuğumla sizin oyunculuğunuz bir değil. Bak yine geldi amcık ağzı. Pinge bak pinge. yüz seksen dört pingle geliyor. Kimsin oğlum sen bomba atıyorsun? Sen kimsin ya? Önce oynamayı öğrenin oğlum siz. Şu oyunun en sakin adamını ve deli ettiniz siz ya. Böyle boktan bir oyuncusunuz. Al işte. Adam yukarı, bu bizim takımdaki adam var ya, kurtu sırf süs diye alıyor bence. Çünkü kurt alıp da bu kadar dandik oynayanını ilk defa görüyorum. Bu server için geçerli. Oğlum nasıl çıkıyorsun sen oraya ya, sorma sayıp. Hile mi bu adam acaba? Bir de bunlara sekmeme gibi bir şey varmış sanırım. Ee, ben bir tane takipçimle konuştum. Bu server'ı bayağıdan beri oynuyormuş. Ee, genelde tüm Arap oyuncularında sekmeme hilesi gibi bir şey varmış. Ama tam hile gibi değilmiş sanırım. Böyle ee, tam anlatamadım da. Öyle bir durum varmış. Zaten eskiden oynuyorsanız belki siz de biliyorsunuzdur. Ben e, çok sonradan başladığım için buna pek bilmiyorum da.
Öldü. Ben bombaya gideceğim, gittim normal. Kardeşim tıfılla bile ben bunların öndeyim şu anda. Görüyorsunuz değil mi? Tetra ile bilmem neyle geliyorlar üstüme amına. Nijer'e de geldiler.
Blue team is now winning.
Onu da alt ettim. Siktir de gitti herhalde o şu an, yok. Kar, kar alınır mı? Bence kar alınır, dur. Kar alınır. Abi nereden geliyorsun sen bak. Oradan ölseydim var ya biterdi işimiz.
One minute left.
Bak iki kişi oradan bir adamı zor alıyorlar. Bak ayar geldi yine. Pezevenk herif ya. Siktir. Tamam sakinim, hiçbir sıkıntı yok. Nerede? O herif ben bulacağım. Bak öyle profesyonel bir arkacı ki göremiyorsun adamı. Neyse ki otuz beş saniye kaldı kardeşim. Lider benim. Çık. Al işte. Kardeşim lider benim. İstediğin kadar arkala beni.
twenty-five seconds left.
Bak. Siktir git. Totoş. Çık lan buraya gel. Ananın senin ananı avradını.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme.
Takla yok. Takla yok.
Blue team is now winning.
Tıfılla nasıl vuracaksan ben de kurtla gitmeye çalışıyorum adamın üstüne.
ten seconds left.
Defol. Bu odanın galibi benim kardeşim. Ah değilmiş. Şu aptal aleyküm aleyküm ne yazıyor öyle bir şey. O da full arkadan geldiğinden eminim yani. Benim gibi layığıyla oynayan bir insan değil. O sebeple ah, birinci benim kardeşim. <laughs> Neyse biraz gergin bir video oldu ama sonuçta ben keyif aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıfılla oynanabiliyor. Sorun karakterde değil zaten. Her türlü karakterlerle oynanabiliyor. E tabii ekipmanlarla oynayabildik. Standart ekipmansız karakterlerle imkanı yok, oynayamazsınız. Oynarsınız da çok zorlanırsınız. Böyle tek pençeyle falan gidersiniz. Sorun oyunun oyuncularında arkadaşlar. Sürekli arkalama bilmem ne falan. İnsan deli ediyorlar. Ben Türk serverında bu kadar sinirlenmedim yani. Tam hileyle falan biz deli ediyorlar. Holgeyle falan deli ediyorlar ama bu da ayrı bir dünyaymış. Bunu anladım yani bugün. Fakat öyle de böyle göründüğü üzere oynanabiliyor yani tıfıllarla falan herhangi bir silahla. E, Kar otuz sekize bile kaç kere E S attım yani gördünüz. Her türlü gidiyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.